Merhaba arkadaşlar. Gizli cennete geldim. Şimdi size içerideki tüm güzellikleri göstereceğim. Şöyle Çağlar Peyzaj. İçeriye giriyorum. Bakın bu şekilde muhteşem çiçekler var. Devasa ve asıl gizli cennete doğru ilerleyeceğiz. Şöyle de patos sarmaşıkları, saksılar var. Envai çeşit. Burada da minik saksılar. Şöyle şans bambuları, difenbahyalar. Fiyatları da çok uygun. Fiyatlarını da sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Şu marginataların güzelliğine bakın. Çok küçük bir dükkan ama arka kısmında hazine saklıyor. Oraya doğru ilerleyeceğiz. Bakın sarı dikenler tacı, bu ne kadar?
iki yüz elli.
iki yüz elli lira arkadaşlar. Kocaman bir formu var. Devasa görünüyor. Şöyle aranjmanlar da harika görünüyor. Sizlere bu şekilde göstereyim. Evet, gizlice, <laughs> gizli cennet saklı bahçe arkasında. Evet arkadaşlar, bakın muazzam bir yer. Şurada kadifelerden, yaprak güzellerinden başlayalım. Bakın çingene şalvarından ve farklı yapraklı, dekoratif yapraklı yaprak güzelleri. Envai çeşit güzellikler burada. Yukanın büyüklüğüne bakar mısınız? Altında buz sukulent var arkadaşlar. Şöyle muhteşemler. Bakın zambaklar. Bu zambaklar iki yüz elli liraymış. Kocaman kocaman ağaç olmuşlar. Şu dikenler tacı elli liraymış arkadaşlar. Bakın muhteşem görünüyor. Gerçekten şöyle arkada küçücük bir kapıyla giriliyor. Çok belirgin bir yer değil. Şehrin içerisinde kalmış ama arkası mucizelerle dolu, güzelliklerle dolu harika bir yer. Bakın kurdele çiçeği variegata olandan. Şurada buz çiçekleri var. Ne kadar da güzel açmış, ne kadar da hoş duruyor. Şu katır tırnağı arkadaşlar. Bu çok yayılıcı bir tür. Yere ekerseniz bir sene içerisinde tüm bahçeyi kaplar. Şöyle muhteşem arkadaşlar vinka çiçekleri bunlar, rozet çiçekleri. elli liraya dikenler tacı klasiklerden ve kocaman kocaman olmuşlar. Onları da size gösterdim. Şöyle bakalım neler var. Z Z'ye kadar var arkadaşlar bakın. Sarmaşık türlerin, yine ıtırlı bitkiler, her şey var. Çağlar Peyzaj. Şu gülün güzelliğini de göstereyim. İş çıkışı. Bu burayı gördüm. Hemen dedim ki uğrayayım sizlere göstereyim. Geçen yıl tesadüfen uğramıştım, görmüştüm. Şimdi önünden geçerken aa dedim böyle bir yer vardı. Size göstereyim arkadaşlar. Bakın şu arkaya bahçeye doğru gideceğiz ama şu küçük seranın, minik seranın içerisini sizlere göstereyim. Evet, biberler burada. Şu yaprak güzelliğinin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Muhteşem görünüyor. Kauçuklar burada. Şöyle şuradaki minik fideledikleri yaprak güzellerinden başlayalım. Bakın çok güzeller. Ay şunun yaprağına bayıldım.
Bakar mısınız şunun güzelliğine? Muhteşemler. Arkadaşlar bunlar bir metre ağaç oluyor bir yılın içerisinde. Kocaman oluyorlar. Ama çok fazla yer kaplıyorlar. Yani bahçesi olan ya da çok geniş balkonları olan için yaprak güzelleri daha ideal. Salonları, birkaç tane salonu. Benim o kadar e, çok bitkim var ki balkonda. Benim salondaki çiçeklere vakit olmuyor. Kışın içeriye koyuyorum yaprak güzellerini. Gerçekten onları e, çok ciddi bakım istiyor. Sürekli ilgi istiyor. Şöyle bakın. Muhteşem. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar harika görünüyor. Allah'ım sen ne kadar güzelsin. Şöyle de bakalım. Başka burada yukalar var. Pembe telgraf çiçeği var. Arkadaşlar çilli begonyalar. Burada yine dekoratif yapraklı begonya türleri. Bakın şu sukulentlere. Şöyle harika şeker begonyalar. Burada fideledikleri e, kurdele çiçekleri. Şöyle arkadaşlar havortiyalar. Bu şekilde minik sukulentler. Burası da sera gibi olmuş. Üst kısmı göstereyim size. Tamamıyla naylonla kaplamışlar. Ay şu doğa çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. Rengi harika. Harika. Burası nerede? Üniversite Bulvarı'nın üst tarafı arkadaşlar. Gaziantep Üniversite Bulvarı'nın Bulvar Kavşağı'nın hemen üst bir üst caddesinde. Çağlar Peyzaj burası. Şöyle bakın torflar da var aşağıda. Ama gözümü alamadım şu yaprak güzellerinden. Muhteşem görünüyorlar maşallah subhanallah. Difenbahyalar. Arkadaşlar şu asparaguslar, kuşkonmazlar. Şöyle ıtırlı, ıtır sardunyalar. Şöyle harika bir dışarıda e, kaktüs çeşitlerini göreceğiz şimdi. Fitonyalar burada. <laughs> Ay çok güzeller ama. Bakar mısınız telgrafların güzelliğine? Böyle mistik yerleri keşfetmeyi çok seviyorum. Ee, bir yeşillik gördüğümde bakmayı çok seviyorum. E, nerede güzel çiçekler var bizi mutlaka kendilerine çekiyor zaten. Güzel çiçeklerin olduğu her yerdeyiz. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Muhteşemler. Arkadaşlar çok güzel. Şu sukulentin büyüklüğüne bakın. Agavoides. Bakın kocaman bir sukulent. Şu da Draco arkadaşlar. Bunda benim kocaman olarak var. Şu da e, karanfil kaktüs. Bu da karanfil gibi harika çiçek açıyor. Şunların güzelliğine, gasteriyalar. Harikalar. Şöyle şu kısmı da göstereyim. Şeflera var. Üstte sukulent türleri. Şöyle farklı salon bitkileri. Çok güzel türler var. Şurada pilea varmış. Ona bakalım. Ay şu aşk merdivenin güzelliğine bakar mısınız? Kocaman kocaman güzellik arkadaşlar. Yanındaki de yavrusu. Analı kızlı.
Aşk merdivenlere bakın. Bunlar da pilyalar. Çin para ağacı diye geçiyor ismi. Şu e, Sansevieria Paşa Kılıcı'nın e, variegat olan arkadaşlar. Burada da bakın çoğaltma şekilleri viyollerde çoğaltmışlar. Burası üretim serası gibi. Ön taraf satış bölümü. Şöyle bakın şunların güzelliğine bakar mısınız? Şu arkadakinin iki rengini göstereyim. Çok güzeller. Harikalar. Bu hatun çiçeklerden sonra eve gidip yemek yapacak. Onun için sizlere kısacık bu güzellikleri göstereyim. Şimdi iş hanımlığı bitti, ev hanımlığı başlıyor arkadaşlar. Eve doğru geçerken size de bu gördüğüm tüm güzellikleri paylaşacağım diyorum. Gördüğüm tüm güzellikleri paylaşıyorum. Burada saksı değişimi yaptırabiliyorsunuz. Aranjman yaptırabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar bakın. Bahçe kısmı burası. Arkaya doğru size bahçeyi göstereceğim. Bakın harika güzelliklerle dolu. Ay şu reyhanın güzelliğine. Şöyle sizlere göstereyim. Evet, buradaki kaktüslerden bahsetmiştim size. Bakın kocaman kocaman şöyle harika kaktüsler var. Dikenlerinin güzelliğine bakar mısınız? Opuntia türlerini sevmiyorum ama bu dikenli türleri seviyorum. Şöyle bakın yavrulamış kaynana topuzları da var. Şöyle burada harika. Şurada e, yakut kolyesi var arkadaşlar. Çok büyük. Onu da göstereyim size. Bakın kocaman bir yakut kolyesi. Şöyle başınızda döndürmeden ilerleyelim. Yine arada kaktüs ve sukulentler var. Bu şekilde patlıcan fidesine kadar var. Yerler biraz çamur. Dikkatli geçeceğim. Yeni sulamışlar. Şöyle de güzellikler. Bakın mini fideler, fidanlar. Burada çok güzel gözüküyor. Bu kısım harika görünüyor. Kocaman kocaman fideler, fidanlar. Ne ararsanız var. Bakın Begonville'e kadar. Begonville'e kadar her şey var. Ve apartman arasında bir yer arkadaşlar bakın. Saklı cennet, gizli cennet dememin sebebi bu. Tamamıyla her tarafından apartmanlarla kaplı. Arada böyle bir bahçe ve peyzaj arkadaşlar. Olduğu yeri, konumu çok güzel. Bakın devasa ağaçları, incir ağaçlarını şöyle fideleri, fidanları görüyorsunuz. Şu güzelliği de göstermeden geçmeyeyim. Onu da güzel bir şekilde büyütmüşler. Şöyle ilerleyelim. Bu güzellikleri size göstereyim dedim. Gözünüz, gönlünüz açılsın inşallah. Şunun da aldığı renkte arada da onu göstereyim. Harika renk almış. Şu çiçeklere muhteşem görünüyorlar. Evet arkadaşlar, şöyle şurada tamamlayayım. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Güzel bir peyzajdan sizlere seslendim. Ben şimdi şu dikenler tacının çeşitlerine bakayım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.